Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bugün yanımda Kuki de var arkadaşlar. Kuki merhaba demek ister misin?
Herkese selam.
Arkadaşlar bugün Kuki ile birlikte ne oynuyoruz?
P K X D oynuyoruz.
Sen söyle. Evet, hazırsanız videomuz başlasın arkadaşlar. Çok eğleneceğiz. Şimdi ilk olarak girdik. Kuki işte yanımda. Kuki nasılsın? Neler yapıyorsun görüşmeyeli? Bu arada Kuki ile oyundan oyuna görüşüyoruz sadece. Kuki benim oyun arkadaşım değil mi Kuki?
Evet. Hadi ev, evleri gezelim, evleri gezelim. Ben ev gezmek istiyorum.
Hadi beni gezdir. Bak bu benim evim.
Ama benim.
Aa, Cookie kartı.
Aa, benim evim de varmış.
Cookie. Evin varmış Cookie.
Vay, ben evimin olduğunu bilmiyordum ki.
Ya hadi gel senin evine girelim.
Girelim, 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 girdim.
Cookie bana evi olduğunu söylememişti.
Ama benim evimde hiçbir şey yok ki.
Cookie.
Benim evim, benim evim fakir evi.
Cookie bugün senin evini yapalım mı? Üzülme.
Bak gel önce benim evime bakalım, sonra gelelim burayı yapalım, olur mu? Hadi gel.
Olur, bakalım.
Ben senin evini yaparım, söz veriyorum. Bak Cutie Baby. Bak bu eve girsek mi? Biraz kopya çekeriz.
Önce senin bakalım bence.
Efendim?
Senin evine bakalım.
Tamam hadi, benim evim nerede? Cookie'nin sesi o kadar tatlı ki arkadaşlar. Ben kendimi yanında böyle sesim çok kabaymış gibi hissediyorum. Sizce? Yorumlara yazın. Benim evim nerede bilmiyorum Cookie.
Yoksa senin evin de mi yok?
Gamze Karta yazıyor, var. Yaptım.
Ne?
Eşya bile aldım. Evimi düzelttim hatta. Hadi bulalım. Aa bak burası, gel. Bak Gamze Karta yazıyor.
Aa, bulduk, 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 bulduk.
Gördün mü?
Ama benim evim de çok küçük gözüküyor.
Çok güzel.
Niye küçük?
Senle, senle benim evim aynı. Bence bu bölümde benim evimi mi yapsak ya?
İkimiz de mi fakiriz yoksa? Bence ikimiz de fakiriz.
Baksana evim hiç güzel değil, gördün mü?
Aa, bu ne?
Ama bak dondurmadan koltuğum var Cookie, otur hadi sohbet edelim.
Aa, çok güzel yer.
Bak sana ne göstereceğim.
Pembe.
Bir gelsene bak.
Bu ne? Aa, bilgisayar, bilgisayar var, bilgisayar var.
Bak burada ne var? Bilgisayar var. Oyun videoları çekebiliyorum burada.
Ben oynayacağım, ben oynayacağım, ben oynayacağım, ben oynayacağım, ben oynayacağım, ben oynayacağım.
Hem de böyle bir tane tripod var. TikTok çekelim mi beraber?
Olur.
Arkadaşlar biz şimdi TikTok'ta dans edeceğiz. TikTok videosu çekeceğiz. Dans et, dans et Cookie, dans et.
Ediyorum, ediyorum.
Şöyle bir dans edeyim.
Ben senden daha havalıyım.
Çok tatlıyız. Çok havalı değil miyiz ya biz Cookie ile? Hadi gel TikTok videomuzu yükleyelim.
Yeah. Hadi gidelim.
TikTok videomuzu yükledik. Dans ederek mi gezsek? Ben dans ederek gezeceğim her yere.
Aa, yerde bir şey var, yerde. Bu ne? Ben bunu, bu ne?
Nasıl bir şey var? Ha bu benim robot süpürgem.
Bak çekiyor.
Ben yokken evi temizliyor. Senin evinde yok mu?
Aa, benim evimde bir şey yok.
Ya Cookie ya. Arkadaşlar ben Cookie için çok üzüldüm. Benim evimi çok mu beğendin? Hadi o zaman gidip Cookie'ye ev yapalım arkadaşlar, üzülmesin. Hadi gel. Sana da bu robot süpürgeden alalım. Bak ben yokken temizliyor evi.
Önce başka insanların evine bakalım mı? Ben kopya çekeceğim onlardan.
Olur. Kopya çek, tamam. Sen var ya çok fenasın ya.
Çekeceğim. <laughs> Aa,
Bu arada senin evini böyle dışını daha da büyütebiliyorsak büyütelim.
bu ne? Uzay mekiği mi bu?
Aa çok güzel. Ev. Bu bir ev.
Girelim mi girelim?
Lisa'nın evi. Gel girelim. Gel.
Girelim, girelim, girelim.
Yukarı çekiyor bizi.
Gel. Hadi hazır mısın?
Aa, girdim.
Ben gidiyorum. Bizi yukarı çekti. Ya Cookie.
Kocaman evi var.
Cookie bu ne?
Hem de merdiven de var.
Ben bu merdivenlerden çıkacağım. Manzaraya bakın.
Önce ben çıkacağım. Önce ben çıkacağım. Çıktım çıktım.
Ya Cookie ya. Bir şey söyleyeceğim.
Aa, Eyfel, Eyfel, Eyfel Kulesi.
Eyfel Kulesi mi?
Nasıl sığmış buraya?
Nerelisin sen ya? Ya çok güzel bir evi var ya.
Ne bu?
Yatağı da benimkiyle aynı.
Burada.
Aa burada bak oturup televizyon mu izliyorsun?
Renkleri beğenmedim.
Ne yapıyorsun burada? Hey!
Televizyon yok ki burada.
Hey! Ne yapıyor peki? Gülücük attım ona.
Ben renkleri beğenmedim ama. Renkleri beğenmedim.
Ona gülücük attım. Ama evi çok güzel. Ben çok kıskandım evini ya. Bak burada tavşan asmış.
Bak burada tavşancık. Ben kedi resmi asardım.
Havası da güzel. Bu odası boş. Bu odasında hiçbir şey yok biliyor musun?
Televizyon buradaymış. Bak yatarak televizyon izliyor.
Hani?
Bak üstünde üstünde yeşil şeyin.
Arkadaşlar yatarak televizyon izliyor. Bakar mısınız? Hadi yatalım izleyelim. Bakar mısınız? Çok güzel. Ya çok güzel kurmuş.
YouTube açalım, YouTube açalım.
Sana da böyle yapalım mı? Bence Gamze Karta kanalını açalım mı?
Olur.
Onu izleyelim. Herkes Gamze Karta yazsın. YouTube'a izlesin, biz de izliyoruz. Burada devasa bir ayıcık var. Cookie çabuk gel. Cookie gel. Sana benziyor Cookie.
Ay var burada. Ay.
Bakar mısın? Konfeti patlıyor sürekli evde.
Oo. Bal kabağından yatak yapmış.
Tam parti. Bu yatağın güzelliği ne ya? Ya ben çok kıskandım. Ben gidiyorum ya.
Ben buraya oturacağım, ben buraya oturacağım.
Ben gidiyorum ya. Cookie ben gidiyorum. Psikolojim bozuldu.
Eh, yoruldum. Ev o kadar büyük ki yoruldum.
Bir şey diyeceğim. Ne? Necla diye biri geldi. Necla?
Ana.
Merhaba.
Kov, kovmasın bizi, kovmasın bizi.
Bizi kovarsa? Bu gönderdi.
Ne? Kime bok gönderiyor? Ben de göndereceğim ona.
Bak! Al sana kaka.
Ben ona maymun dedim.
Neden? Bence ona güzel bir şeyler. Dur el sallayacağım ona ya. Hoşça kal yazdım ya da.
Ben
Hoşça kal. Yürü git. Gidiyorum yanından.
ben çık, ben gidiyorum bu evden. Durmam burada.
Hoşça kal yazdım. Ben bunun evinde kalmam ya. Bana kaka gösterdi ya.
Hı.
Nerede? Çıkışı da bulamıyorum.
Çıktım ben.
Nerede? Aa buradan mı çıkıyorum? Çok havalı değil mi? Hadi gel senin evinde öyle yapalım.
Hadi hadi gidelim gidelim. Benim evim nerede? Unuttum ben.
Evinde bir yeni beğeni al falan. Ne? Para kazandım. beş yüz altın kazandım. Oha bir sürü altın mı oldu? Cookie neredesin?
Gidiyorum.
Necla burada, sen yoksun. Bu Necla'yı hiç sevmedim. Şu Necla'ya kötü şey.
Ben Necla'yı sevmiyorum. Necla'yı sevmiyorum.
Dur ben buna kötü şeyler yazacağım. Hoşça kal yazdım yine. Hiç sevmiyorum bu kızı.
Gidelim gidelim. Necla'nın yanından gidelim. Benim evim karşımda karşıda.
Bak Gamze Karta.
Hadi evime gidelim.
Senle evlerimiz çok yakın.
Oo!
Komşuyuz resmen.
Bu ne? Kepçe mi? Vinç mi? Bu ne? Buna bak.
Ne gördün? Aa Vinç.
Kocaman.
Vinç arkadaşlar.
Wow.
Vinç ama ne yapıyor ki burada?
Ben, ben bundan istiyorum, bundan istiyorum, bundan istiyorum, ben bundan istiyorum.
Vinç mi istiyorsun? Vinç'i ne yapacaksın?
Evet. Kocaman, çok havalı bence.
Çok güzel bu arada. Acaba bu vinçte çalışabiliyor muyuz? Mesela çalışıp para kazanabiliyor muyuz? Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar?
Ben evime gidiyorum, ben evimi yapacağım.
Ama çok güzelmiş. Hadi gel evine götür beni.
Evime gidelim, evime gidelim.
Hadi evine gidelim, sana bir sürü şey alalım.
Buradayım, buradayım. Arkandayım.
Nerede evin? Ay Cookie karta.
Burada, burada, burada geldi.
İyi ki geldin Cookie ya. Artık komşuyuz.
Bak bir kişi beğenmiş evimi.
Hmm, senin evin zaten çok güzel. Ben de beğenimdir. Beğendim.
Siz de beğenin Cookie'nin evini, tamam mı? Şimdi Cookie ne istiyorsun?
Ben, ben evimin rengini yeşil yapacağım.
Cookie'nin Cookie'nin her şeyi benden arkadaşlar. Ne isterse alabilir. Parayla da bir şeyler alabilirsin Cookie istersen. Bugün senin evini harika yapalım. Hadi yapalım, çok heyecanlıyım. Çok güzel bir yatak alalım senin evine.
Beni evinden attın.
Yapınca seni atıyor.
Ne, bu eve giremezsin çünkü sahibi evi düzenliyor diyor.
Benim evimi diğer videoda yapalım.
Cookie ya. Geldim.
Üzüldüm. Ama biz, ama ben düzenleyince seni gönderiyor evden.
Neredesin? Neyse hadi gidelim. Senin evini yapamayacağız.
Ya Luna Park'a gidelim mi?
Sen...
Luna Park'a gidelim mi? Luna Park, Luna Park, Luna Park, Luna Park.
Hadi gidelim. Nerede? Hadi gel.
Bilmiyorum.
Dönme dolabı gördüm. Koş koş koş.
Aa burada burada evet Luna Park'a gidelim.
Koş.
Luna Park'a gidelim.
Beni takip et.
Önce ben gideceğim, önce ben gideceğim.
Hayır. Bak bir şey diyeceğim. Dur bir aynı anda başlayalım.
Ben gideceğim.
İlk giden kazansın.
Tamam.
Bir dakika dur. Yanıma gel.
Tamam, tamam.
Bak buradan Luna Park'a kadar yarışıyoruz. İlk giden ne kazansın? Ödül ne olsun arkadaşlar? Bence beş bin T L ödül olsun mu?
Yüz L. Yaş mama alırım ben ondan.
Hadi o zaman. üç, iki, bir, başla!
Başladı.
Benden önce başladın.
Başla, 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 başla.
Nasıl daha hızlı gidebilirim?
Yo yo.
Nasıl daha hızlı gidebilirim?
Ee, ee, ben bitireceğim önde.
Nasıl daha hızlı gidebilirim?
Ben önde bitireceğim.
Aa!
Ben önde bitireceğim.
Yanlış yerden gidersem.
Ya hızlandım, hızlandım, hızlandım ben.
Ben de hızlandım. İyi ki böyle yollar yapmışlar.
Ay bu, bu ma baloncuk mu? Burada biter, burada biter. Ben gel.
Arkadaşlar şöyle kestirmeden gidip onu yeneceğim.
Kazandım. Aa, buraya mıydı?
Cookie. Cookie'yi oyalayın. Dönme dolaba ilk varan beş bin T L ödülü kazanır.
Ama dönme dolap demedin ki ya.
Dönme dolap dedim.
Hayır demedim. Geri sarsınlar baksınlar.
Dönme dolap dedim.
Demedim.
Dönme dolap dedim.
Demedim. Ben küstüm gidiyorum. Ben Luna Park'ta oynamayacağım.
Gerçekten dönme dolap dedim. Gel.
Ben gidiyorum oynamayacağım.
Cookie gelir misin? Cookie gel, tamam.
Ben gidiyorum. Dönme dolabın en üstüne çıkan kazanır.
Tamam tamam bir daha. Hadi gel dönme dolaba binelim.
Ben çıkıyorum.
Bekle beni, bekle.
Ben bindim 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 bindim. Tamam en üstüne ben çıktım.
Ben çıkamıyorum. Yanına geldim, dur.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Cookie ben otur. Cookie oturamıyorum. Cookie geliyorum yanına. Bak bana.
Neredesin? Ben göremedim. Aa sen üstündesin.
Bak. Evet.
Ee, şimdi ben yukarıdayım.
Cookie ben şöyle bir manzaraya bakacağım. Dünyamız çok güzel. İçinde bulunduğumuz dünya çok güzel.
Wow.
Cookie ya.
Ama çok küçük.
Senle dönme dolapta olmak çok güzel. Çok eğlenceli.
Aa burada lise var.
İyi ki varsın.
Liseye gidelim. Okula gidelim mi?
Hadi gel.
Okula gidelim. Okula gidelim.
Hadi gidelim.
Okul burada. Ben daha önce hiç okula gitmedim.
Beni affettin değil mi? Beni affettin değil mi?
beş bin lira, beş bin liramı verirsen evet.
Ama ben yendim.
Ben yendim yalan.
Tamam, sana beş bin T L vereceğim.
Yay.
Ben sana hediye alayım. Aa, okul çok güzelmiş.
Olur. Yeşil sıralar var.
Gel sıraya oturalım. Çok güzel.
Ben en arkaya oturacağım. Ben en arkaya oturacağım.
Ben böyle oturacağım. Neredesin?
Ben, ben en arkaya oturdum.
Cookie'şim nerede ya?
Aynen. Ben tuvalete gideceğim. Tuvalete gideceğim. Dersten sıkıldım.
Ben de gidiyorum. Ben de dersten sıkıldım.
Ben tuvalete gideceğim.
Hadi gidelim.
Ne? Aa yemekhane var burada.
Ben yeni arkadaşlar edindim. Kızmazsın değil mi? Aa, seni özledim falan yazıyor. Bir dakika. Ben de ona bir şeyler yazayım. Cookie arkadaş buldum. Beni bırakırsan arkadaş bulurum.
Sen neredesin sen? Sen neredesin?
Ne yapıyorsunuz dedim. Nasılsınız dedim. Nasıl görünüyorum dedim. Bakalım ne diyecekler. Yürüyüşe çıkalım mı diyeceğim. İnşallah benimle arkadaş olur. Hadi gel benimle.
Ben neredesin?
Hadi.
Ben seni kaybettim.
Ben sana demiyorum, yeni arkadaşlar buldum Cookie.
Neredesin? Neredesin?
Okuldayım. Okulun dışına çık. Gel. Okulun kapısının önünde seni bekliyorum.
Geliyorum. Geliyorum.
Senin için arkadaşlarımı bıraktım biliyor musun? Akşam olmuş Cookie.
Aa, uyku zamanı.
Akşam oldu. Ne yapacağız?
Çıktım ben okuldan.
Ama gelmedin. Hadi gel. Ben okulun önündeyim ama sen yoksun.
Ee,
Cookie hadi yanıma gelsene. Okulun önündeyim. Arka kapıdan mı çıktın? Neredesin?
ben okuldan kaçtım.
Ben gidiyorum. Ya okuldan kaçtım diyor. Ya Cookie çok yaramazsın. Gidiyorum seni bırakıp. Aa, burada melek bir kız var.
Ben derse girmeyeceğim ben.
Ay bu kız çok tatlı. Ben bu kızla konuşacağım. Bunlar kız değil mi? Bunlar karakter mi? Bunlar ne?
Bence onlar kostüm.
Aa, bunları alabiliyormuşuz. Hadi alalım. Sen yoksun.
Ama benim param yok ki. Sen beş bin liramı verseydin alabiliyordum.
beş bin T L'ni verebilirim. Hadi alalım işte kendimize bir şeyler.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Ben sana ne istersen alırım oyunda. Canın sağ olsun. Sen benim en iyi arkadaşımsın biliyor musun?
Olur. Ya sen de benim.
Ama sen yoksun. Ben sensiz gideceğim şimdi.
Geldim, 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 geldim.
Beklemeyeceğim artık. Ben şurada bir yer buldum. Oraya gideceğim. Aa, şunun üstüne mi çıksam?
Arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Ay, ay ıslandım. Neredesin?
Buradayım, buradayım. Yokuş çıkıyorum, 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 çıkıyorum.
Gördüm, gel Cookie, gel sarılalım, özledim ya.
Geldim. Geldim.
Sen deli misin? Nereye gittin ya? Bir daha beni bırakıp gitme.
Yay!
Bir daha beni bırakıp gitme.
Bak dans ediyorum.
Bak ben de dans ediyorum seni bulduğum için. Saçlarım nasıl olmuş? Bak ne yaptım. Bak saçlarıma ne yaptım.
Wow. Ee, gözün çok çirkin ama.
Nasıl?
Evet. Kırmızı kocaman bir gözlüğün var.
Beğenmedin mi?
Evet, beğenmedim. Çok büyük.
Cookies neredesin? Gel. Seni benim evime götüreceğim.
Geliyorum, geliyorum. Ya, bence,
Sana sabahtan beri senin evine bir şeyler yapalım diyorum. Yok diyorsun. O yüzden benim evime gidelim. Gel.
bence ben sana taşınayım.
Bence de ya. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır.
Senin evin öyle boş kalsın. O evi böyle sevmediğimiz insanlar olursa falan oraya kilitleriz.
<laughs> Evet.
Benim evi nasıl bulacağız Cookies?
Aa, bilmiyorum. Nerede senin evin? Ee, yarışma yapalım, yarışma yapalım, yarışma yapalım.
Bence. Hadi yarışalım gel.
Tamam. Ee, eve son giden kazanır.
üç, iki, bir, koş! beş bin T L.
Son giden dedim. Yok, son giden dedim.
Ben ilk gideceğim. Sen hileye buradan düşer miyim?
O zaman ben kazanacağım. Ay, nereye gitti?
Düşer miyim?
Hadi yarışmayı değiştiriyorum.
Bir şey diyeceğim.
İlk giden kazanır.
Ya Cookie ya.
Beş, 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 beş.
Ya haksızlık.
Ben biliyorum ki evin yerini.
Neredesin?
Ben evin yerini biliyorum.
Neredesin? Ne tarafa doğru geleceğimi bilmiyorum. Bir dakika.
Ben gidiyorum eve. Aa, kaykay sürüyor.
Cookie.
Benim niye kaykayım yok?
Ben de kaykay istiyorum bu arada.
Senin, senin kaykayın var mı?
Benim kaykayım yok. Ay ben çok güzel bir yer gördüm. Buraya çıkacağım Cookie. Bak ne gördüm.
Ben evine geldim.
Bak eve mi geldin?
Evet.
Beni yanına davet etsene. Cookie seni gördüm. Dur bekle.
Neredesin?
Cookie gel buraya. Evine götür beni.
Ben ikimizin evi orası.
Neredesin? Hadi. Hadi gel. Benim evim. Senin evin.
İkimizin evi.
İkimizin evi işte.
Gidiyorum, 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 gidiyorum. Koş, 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 koş.
Senin evin olsun. Senin evin olabilir artık.
Tamam, tamam. Ama rengini değiştireceğim.
Her şeyi değiştirelim. Bu arada benim evime e, sen de bana taşındığın için ikimizin kalacağı şekilde ayarlayalım.
Oh. Bence evi büyütelim.
Evi kesinlikle büyütelim bu arada.
Evet.
Bence var ya en güzel evi alalım arkadaşlar. Oyundaki en güzel ev Gamze Karta'nın yazsın ya.
Bence de. Ben, ben iki katlı ev istiyorum.
Bak.
İki kat.
Ben iki olur, üç olur. Ya Bulutların rengine bakar mısın Cookie?
Aa, çok güzel.
Pembe gökyüzü. Gel hadi.
Evet.
Aa, bizim evimiz bu kadar yakın mıydı?
Evet.
Bu kadar yakın değildi.
Aa, yan yana. Evet.
Karşı karşıyaydı.
Aa.
Nasıl oldu?
Anne burası benim evim. Benim yeni evim burası. Ben gidiyorum.
Neyse tamam hadi gel. Orası öyle boş kalsın, tamam mı?
Girdim.
Buraya şimdi dünyanın en güzel evini alalım. Hadi en güzel evi alacağım, tamam mı arkadaşlar?
Evet. Ben, ben bilgisayar oynuyorum ben.
Evi büyüteceğim. Hayır gel bana yardım et, ne alalım?
Yok, ben bilgisayar oynayacağım.
Ya hayır Cookie. Ama senin evin, senin zevkine göre yapacağız demiştim. Arkadaşlar ben buraya girdim ama evi nasıl büyüteceğimi bulamıyorum. Yorumlara yazar mısınız? Buradan böyle tıklıyorum ama mobilyalar var, zemin falan var.
Ben de bilmiyorum.
Zemini mesela ben pembe yapmak istiyorum.
Evet, zemini değiştirelim.
Aa, çok güzel oldu. Sence pembe olsun mu?
Bence her yer pembe olmasın.
Paralıymış.
Her yer pembe olmasın.
Paralıymış. Bak pembe olsun. Erkeksin diye mi böyle yapıyorsun?
Ben her yer pembe istemiyorum.
Sarı olsun. Ne renk istiyorsun?
Sarı olur.
Gerçekten. Hiç sevmem aslında ama senin için.
Hı hı.
Bir dakika bak şunlara.
Yeah.
Şu paralılardan bakacağım arkadaşlar. Madem paramız var paralı.
Bunlar çok pahalı ama.
Bir şey değil mi size? Boş verin Cookie'nin ne dediğini bir dakika. Şunu yapacağım.
Duydum, duydum.
Cookie bu olsun.
Taş kağıt makas.
Tamam o zaman bir dakika. Tamam bu olsun tamam. Sence? Ama güzel olmadı bak şöyle.
Ama bu çok, çok renksiz bu.
Bak seçsene buradan. Bak bunu buna bak. Nasıl? Güzel.
Olur.
Tamam bunu aldım.
Güzel, tamam.
Nasıl oldu arkadaşlar? Aşırı güzel oldu evimiz. Şimdi zemini bu yaptık. Duvarı da değiştirelim.
Bak söyledim sana.
Şöyle yine duvara da para harcayalım. Şöyle maviye bir bakalım mı? Yok, beğenmedim bunu. Buna bakalım. Nasıl oldu Cookie? Sen seç çünkü artık birlikte yaşayacağız bu evde.
Hı, yok, beğenmedim.
O yüzden senin seçtiğin önemli.
Hı.
Bak kalpli var.
Bence her yeri sarı yapalım. Bence her yeri sarı yapalım.
Ama sapsarı olursa güzel olur mu? Bak sana ne göstereceğim.
<chuckles> Aa, bulut, bulut.
Aa, bak.
Evet.
Ama bulut da çok hoşuma gitmedi.
Aa.
Bir dakika. Dur hepsine bakalım, öyle karar verelim. Bak burada ne var?
Of ya, ben bu...
Seni korkutayım mı birazcık Cookie?
Hayır hayır, ben, ben kendi evime taşınıyorum geri.
Aa, Cookie bak. Bu olsun mu?
Olur.
Bak sarı da böyle oluyor. Her yer sarı olursa. Bir de gökkuşağı var.
Bence önceki.
Bu da var. Bence şu bebekli olan ya.
Yok. Evet evet, gökkuşağı olan.
Bence de. En azından Öykü bunu çok beğenir gelirse. E, Öykü de evimize gelir belki arkadaşlar. Bakalım şöyle evimiz gayet güzel duruyor.
Evet.
Baksana. Bence çok güzel oldu. Şimdi başka ne değiştirebiliriz? Pencere.
Benim.
Bence pencere alamıyoruz çünkü param yok. Pencere alamıyorum.
Evet.
Şömine. Şömine alabiliyor muyum? Bir tane alabiliyorum. Bir tane aldım. Ve çirkin bir şömine aldım. Ama yapacak bir şey yok.
Çok kötü.
Paramız yok.
Bence alma. Tüm paramızı buna harcadım.
Aldım. Aldım.
Hmm.
Başka şeylere de bakacağım. Dur. Temel öğeler. Ne istiyorsun sen? Ne almak istiyorsun?
E, ben yatak istiyorum.
Yatak. Aa, biz sana yatak almayı unuttuk.
Evet.
Paramız yok. Sen yatak seç. Ne kadarsa parayla alacağım. Hangisini istiyorsun? Sana bebek yatağı alayım mı?
Ee, olur.
İster misin? Bak. Böyle de olur.
Olur olur.
Cookie'ye bebek yatağı alalım.
Arabalı, arabalı ev var. Arabalı ev var.
Arabalı yatak mı?
Evet, arabalı yatak.
Bunu mu istiyorsun?
Hı hı.
Arkadaşlar Cookie erkek ya, böyle şeyler istiyor. Sana arabalı yatağı alıyorum.
Bence çok güzel.
Arkadaşlar nedense hata verdi. Ödeme yaparken ödeme yapamadım. Şimdi şöyle bir parasız olan şeylere bakacağım. Cookie'şkom, sana nedense yatak alamıyorum. Beni affet. Arkadaşlar yorumlara yazın Cookie'ye. Cookie'nin kendi evine mi yatak alalım? Yoksa Cookie artık aynı evde mi kalalım? Şöyle bakıyorum.
Kim?
Şunlardan alabiliyorum.
Televizyonun yanındaki.
Cookie sürprizim var sana. Bak bunlardan alabiliyorum.
Ne oldu? Ne oldu?
Bu mu bu mu seç.
Aa!
Hangisi?
Ee, evet o.
Bu. Tamam aldım. Hadi gel.
Aa bak yere duydu, yere duydu.
Nerede şu an, aldık değil mi?
Ben televizyon izlemek istiyorum ben yatarken.
Aa yatak burada. Nereye koyayım?
Televizyon yanına koy.
Televizyonun yanına mı koyayım? Hadi evimize gidelim.
Evet. Olur.
O zaman bir daha basmama gerek yok. Aldık değil mi şu an arkadaşlar?
Evet evet.
Hayır geri gitti, almadık bak. Buna basmam lazım. Şimdi aldık. Hadi o zaman evimize gidiyoruz. Arkadaşlar Cookie'nin yatağını şöyle televizyonun önüne koyuyorum. Cookie öyle istedi. Ama işte çok ayak altında Cookie. Kapıdan girince direkt senin yatağını görecekler.
O zaman evi büyütelim.
Aa iki tane yatağımız var.
Ben söyledim sana.
Yanlışlıkla iki tane yatak almışız. Ne yapacağım?
Öykü yatar. Öykü yatar.
Emin misin? Atalım bence bunu.
Ama evimiz çok küçük.
Bu yatağı bence atalım.
Bence de.
Boşuna paramız gitti. Attık şu anda. Hadi gidiyoruz. Gel bakalım evine, yatağına. Gel gel gel.
Geliyorum, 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 geldim.
Aa, bak yatağın olduğu yer nerede gördün mü?
Wow!
Aslında güzel.
Televizyon izliyor.
Ya Cookie'ye bakar mısınız? Cookie ya. Direkt yattın ya.
Hmm.
Televizyon keyfi yapıyor. Şuna bakın. Direkt televizyonla karşısında. Ben de kendi yatağıma gidiyorum Cookie.
Evet, çok keyifli.
Hadi uyuyalım. Çok yorulduk gerçekten. Ben de yattım. Cookie de yattı. Biz televizyon izliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Cookie'nin evine para harcayalım mı? Ona daha güzel bir ev yapalım mı? Yoksa Cookie böyle burada bu yatakta mı yatsın? Yorumlarınızın hepsini okuyacağım. Benim için çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.